Merhabalar, ben Hacettepe Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği 4. sınıf öğrencisi Yusuf Koç. Bugün sizlere Umut Bayram, Hanife Nur Kaynak ve Gaye Gemici ile beraber yaptığımız çalışmayı sunacağım. Çalışmamızın amacı Sivas ilinin Kangal ilçesinde yer alan ve Demir Export tarafından işletilmekte olan Bakırtepe Altın İşletme sahasındaki açık ocaklardan biri olan pilot ocak olarak adlandırılan açık ocağın şevlerinin duraylılığını incelemek. Bu çalışmamız kapsamında inceleme alanının jeolojisi ve depremselliği, arazide jeoteknik verinin kullanılması, jeomekanik özelliklerin belirlenmesi, geriye dönük analizler ve şev duraylılığı analizlerinden bahsettik. <clears throat> İnceleme alanımızda pilot ocağımızın bulunduğu bölgede kuvarsit ve metakum taşları ardalanmalı olarak bulunuyor. Depremselliğe bakacak olursak da ocağımızın bulunduğu bölgede 100 kilometre karelik alanda maksimum 4 ila 4.9 büyüklüğünde depremler meydana geldi. Arazide jeoteknik verinin toplanmasına geçecek olursak farklı lokasyonlarda gerçekleştirilen hat etütleri ve münferit süreksizlik yönelimi ölçümlerinden toplam 261 tane süreksizliğe ait veri toplanıp ve bu verilerin özellikleri Demirexport personeli tarafından tarafımıza sunulmuştur. Bu süreksizlik yönelim verilerini kullanarak DIPS programında verileri değerlendirdik ve ana eklem setlerinin ortalama eğim yönlerini belirledik. Daha sonra Sivas'tan gelen, açık ocağımızdan gelen kaya kütlesinde Hacettepe Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği Kaya ve Zemin Laboratuvarı'nda ISRM standartlarına uygun olarak karot alımını gerçekleştirdik. Aldığımız karotlarla tek eksenli sıkışma dayanımı, üç eksenli sıkışma dayanımı ve makaslama dayanımı deneylerimizi gerçekleştirdik. Gerçekleştirdiğimiz bu deneylerde elde ettiğimiz ölçüm sonuçlarından Barton yenilme ölçütüyle süreksizlik yüzeylerin makaslama dayanımının belirlenmesi ve Hoek-Brown yenilme ölçütüyle de kaya kütlesinin makaslama dayanımlarının belirlenmek için kullandık. Biz bu çalışmalarımızı yaparken güney şevlerimizde kayma gerçekleşti. Kayma yönelimlerine göre de doğu ve batı kesiti olarak ikiye ayırdık. Hem doğu hem de batı kesiti için ayrı ayrı geriye dönük analizlerimizi gerçekleştirdik. Gerçekleştirdiğimiz bu geriye dönük analizlerimizin amacı güvenlik katsayısını limit değer 1'e eşit tutacak şekilde makaslama dayanımı parametreleri olan kohezyon ve içsel sürtünme açısı tayiniyle elde ettiğimiz makaslama dayanımı parametrelerinden makaslama dayanımı parametre grafiğini çizdik. Daha sonra şev duraylılığı analizlerine geldik. Öncelikle nihai şevlerimizin yönelimlerine göre açık ocağımızı 10 farklı sektöre ayırdık. Ayırdığımız her bir sektör içinde düzlemsel kayma, kama tipi kayma ve devrilme tipi kayma analizlerimizi gerçekleştirdik. Her bir sektör için gerçekleştirdiğimiz kinematik analiz sonuçlarına göre elde ettiğimiz riskli bölgelere daha ayrıntılı analiz olan limit denge analizlerimizi gerçekleştirdik. Limit denge analizlerimizde folyasyon yüzeylerinde düzlemsel bir kayma var mı diye baktığımızda basamak bazında, çoklu basamak bazında ve genel şevde yaptığımız folyasyonlarda gerçekleşebilecek düzlemsel kayma analizlerinde güvenlik katsayısı limit değer birinin altında kaldığı için düzlemsel kayma gerçekleşebileceğini öngördük. Daha sonra yine kinematik analizlerde Bulduğumuz riskli bölge, kama tipi kayma için riskli bölge taşıyan bölgelerde Swage programı kullanarak kama tipi kayma analizlerimizi gerçekleştirdik. Gerçekleştirdiğimiz analizlerde sadece sektör 1'de kama tipi kayma analizi gerçekleşebileceğini öngördük. Daha sonra A, B ve C kesitlerimiz için kütlesel bazda bir dairesel kayma gerçekleşecek mi diye Slide programından dairesel kayma analizlerimizi gerçekleştirdik. Her üç kesit içinde gerçekleştirdiğimiz bu analizlerde herhangi bir riskli durumla karşılaşmadık. Her bir güvenlik katsayısı limit değerinin üzerinde çıktı. Daha sonra hem düzlemsel kayma hem de dairesel kayma analizlerini bir arada yapan ve daha ayrıntılı olarak yapılacak anizotropik analizlerimize geçtik. Slide programında 30 metre, 60 metre ve 120 metre şev yükseklikleri için yaptığımız anizotropik analizlerinde elde ettiğimiz güvenlik katsayılarına bakarak bir duyarlılık grafiği oluşturduk. Demir Export bu ocak işletmekte ve şu anki basamak bazında şev açıları 70 derece, genel şev açıları da 53 derecede bulunmaktadır. Biz ocağın kaymaması için basamak bazında şev açılarının 32 dereceye, genel şev açısının ise 27 ila 29 dereceye düşürülmesini öngördük. Tabii bu çok maliyetli olacağından dolayı farklı bir öngörümüz de mevcut. Bu da genel ocağımızda folyasyonların yönelimleriyle bizim şev açılarımızın yönleri aynı olduğundan şev açılarının yönlerimlerini değiştirirsek kaymaların önüne geçebileceğimizi de öngördük. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.